Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar iki, üç, dört Haziran için olacak. Bakalım bu üç gün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için nasıl geçiyor, nasıl görünüyor. Evet, yeni bir destemiz var. Bakalım yeni deste, yeni enerji. Bakalım üç gün nasıl geçiyor genelinde. Şöyle bir beş tane kart alalım. Bakalım. O Tılsım Kralı. Kılıç Prensi, bir haber var. Tılsım Kraliçesi. İlginç. Arkadaşlar size direkt burası söyleyeyim. Tılsım Kralı, Tılsım Kraliçesi ne demek? Eşler gösterir. Eş, e, e, biraz Tılsım Kralı, burada Kılıç Prensi görünüyor demek? Biraz gerginlik var. Kıskançlık var görüyorum. Eşler arasında tartışma olabilir. Laf tartışma. Öyle çok şiddetli bir şey değil. Birbirine kıskanırlar. Birbirine eleştirirler. Eşler bu üç gün içinde. İş konusunda, sorumluluk konusunda böyle bir eleştiriler olabilir. İmparatoriçe, değnek yedilisi. İmparatoriçe burada Tılsım Kralı ve Tılsım Kraliçesi ayrıca bize para gösterebilir arkadaşlar. Para, e, gayrimenkul, taşınmazlığı. Demek ki böyle bir işleriniz var. Böyle bir işleriniz görünüyor arkadaşlar. Bununla ilgili bir haber ve çünkü Kılıç Prensler her zaman bir haber. Bununla ilgili haberler olabilir. Pardon. Mars git ya Mars. Evet. Bununla ilgili bazı haberler olabilir. Çünkü burada İmparatoriçe kartı görünüyor. Yeni bir şey o. Bak yeni bir e, şey doğuşu. Yeni bir proje ya da bak dediğim gibi buna ilgili bir yatırım yapmak gerekebilir. İş var, yeni bir iş var. Ee, bu, bu güzel bir iş. Bu yeni şeyler bak size bolluk bereket getirecek. Ya da eşler arasında mesela bir ev yapma, ev mi satın almaya düşünüyorsunuz? Bununla ilgili konuşmalar olabilir. Ee, çünkü değnek yedilisi birazcık bu konuşmalar içerisinde görüyorum. Birbirinize bazı konularda suçladınız. Bazı konularla değnek yedilisi. Anlaşmanız zor olacak bu konularda. Bu işler arasında ya da mesela patronla da olabilir, müdürle zam istersin, izin istersin, gidersin, konuşursun. Bu kişi bazı sorunlar çıkartır gibi görünüyor. Ama bu sorunları aşarsın. Ayrıca dediğim gibi değnek yedilisi yeni bir şey ortaya çıkıyor ama, ama yeni şey bu sana bir rakipler de getirecek bak. Rakipleri de olacak. Belki bir kura mı çıkıyor? Kuraya mı katılıyorsun ya da başka bir şey. İhaleye mi gidiyorsun? İhale e, İhaleye bir yerde yazıldıysa bunu da olabilir arkadaşlar. Rakipler görünüyor. Ee, ve birileri için hamilelik arkadaşlar. Hamilelik bak, karı koca haber alıyorlar. İmparatoriçe hamilelik haberi. Evet, şimdi bakalım bu üç gün içinde işleriniz nasıl yürüyor? Oy, sen bir büyücüsün. İş konusuna e, bak, e, yapmak istediğin şeyler varsa yap. İş konuda bir planın varsa, herhangi bir iş ilgili planın varsa bu üç günü bu planı gerçekleştirmek için hazır olacaksın. Her türlü imkanlar olacaksın. Onun için yapması gerekeni yapacaksınız. Sen bir büyücüsün. Vereceğiniz kararları, yapacağınız işleri, her şeyde bir iş, bir sihir var. Onun için bu konuda, bu iş konusuna dikkat edin. Hatta bak dediğim gibi yapacak, nasıl bir, bir faydalı işleri mi yapacaksınız acaba? Bu işleri insanlara e, dokunacak, bir iyilik getirecek. İşiniz bu bak. Hem kendini iç, iyiliğini çalışıyorsun hem de başkaları için önemlisin. Çünkü e, demek ki e, başkalarına da yardımcı olabilmesi için imkanları varsa. Bak sen bir sihirbazsın. Ne yaparsın yap, bu işinde bir fayda göreceksin ya da başkaları fayda görecek. <coughs> Savaş araba, bir yolun var senin. Pardon. İkizler Burcu, bir yolun görünüyor. Bu yol birazcık sıkıntılı olabilir bak. Yolu bazı engeller olabilir bu yolda. Bu üç gün içinde İkizler Burcu. Özellikle bu İkizler Burcu daha çok nasıl etkili? E, Haziran ayı, Haziran ayında doğanlar için. Araç mesela e, araçla mı gidiyorsun? Araçla ilgili sıkıntılar çıkabilir. E, bu yolunda, gidecek yolunda bir bazı engelleri karşılaşacağınızı gösteriyor. Bu, e, bu yol gergin olabilir. Onun için arkadaşlar bu yolda herhangi bir gerginlik yaşayacaksan bu gerginlikler içerisine girme bak. Pasif olmaya çalış. Çünkü bunlar, bu gerginlik sana bir şey getirmeyecek. Hatta bak zarara dokunabilir. Mesela bir, bir yere gidiyorsun, iş seyahatine. Herhangi ne bilmiyorum ne işi. E, en gerginlik sebebi ne de insanlar olacak. Ve burada savaş araba. Bir hedefe doğru koşuyorsun gibi görünüyor.
Hedefi doğru koşuyorsun. Ee, ama burada önünde kılıç beşli var. Bakalım neyle sonuçlanır? Kule kart. Bazı bak. Burada size öyle söyleyeyim. Herhangi bir hedefleriniz varsa bu hedefine biraz önce e, hızlı ilerlememeye çalışmayın bak. Çok e, bu hedefin için, bu üç gün için çok fazla zorlarsanız bazı şeyler bu bir yıkımla sonuçlanabilir. Onun için bu üç gün içinde zorlama. Bazı şeyler zorlama. Bak size öyle söyleyeyim. Para durumu. Para durumu bak bir eğlence var senin. Parayla ilgili karışıklık. Paran var senin. Para durumu e, görünüyor. Para geldi. <clears throat> Hatta para ilgili güzel bir haberlerin var. Bu, e, bu üç gün içinde beklediğin bir para gelecek. Güzel bir haber var bak. Para elinde almışsın. Seviniyorsun. Şimdi ilişkiye bakalım. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bak inan ki bugün İkizler Burcu altıncı video olduğu için arkadaşlar sizden özür diliyorum. Biraz ses sorunu çıkıyor. Evet şimdi bakalım bu üç gün içinde ilişkiler. Ve arkadaşlar size öyle söyleyeyim bak. Yola gideceksiniz bak. Savaş araba ve kule kartı. Bu gideceğiniz yollara. Bak bu kartta bir uyarı veriyor. Bak İkizler Burcu. Aracı sorun çıkartabilir. Doğa olayları sorun çıkar. Özellikle bak hava durumu bakacaksın. Neyle karşılaşabileceğini ona göre e, önem alacaksın. Hızlı gitmeyeceksin. Bak büyücüsün. Bazı şeyler sana bağlı bulur. Senin yönetimi bağlı. Bak iş konusu özellikle seyahatler bazı bir hata yaparsan bu hatanın e, sorumlu sensin olacaksın. Bak bazı hatalı sorumlu sen. Onun için dikkat et. Bu üç gün içinde herhangi bir iş konusunda hata yapmamaya çalış. Ve bazı şeyler çok fazla kontrolü tutmayın. Kontrolcü olmayın. Bir şeyiniz bak kendinizi bileceksiniz. Bir aracı kullanıyorsam, diyorsun aracında daha acemiyim. Daha çok usta şoför değilim. O zaman bu, bu uzun bir seyahatse yanındaki usta şoförle vereceksiniz bu aracı o kullansın. İlişkiye. Çünkü bu kart bir uyarı veriyor. Bak bazı şeyler söylemek istemiyorum. Bak olumsuzlar söylemek istemiyorum ama uyarı veriyor. Sen de kaynaklanan yolda araçla ilgili bazı hatalar yapma ihtimalin var. Öyle olacak demiyor kartlar ama öyle önem al diyor. Önem al.
Şimdi bakalım arkadaşlar, e, ilişki. Asa ası. Bir iletişim görüyorum. İletişim. İletişim var. Bak yeni de bir, e, yeni bir başlangıç, ne de buluşmalar olabilir. Randevunuz varsa randevuya gideceksiniz. Eşiyle beraber bak e, bir şey konuşacağınız görünüyor. Yeni bir planlarınız var. Bu planlara ilgili bir konuşma yapacağınızı gösteriyor. Ayrıca burada kılıç dörtlüsü ve kılıç ikisi bazı vermeniz gereken kararlar olacak. Çünkü neden? Eşinize, partnerinize bir konuda size bir teklif olacak. Bu tekliften sonra biraz ikileme düşeceksiniz. Hangi kararla vereceğinizi bilemezsiniz. Onun için bu eşinize, partnerinize size gelecek bu teklifler birazcık düşünün. Düşünerek bu karar ver. Acele etmek. Tekrar bu da acele etmeyin. Düşünün ve öyle bir kararlar verin. Çünkü bak beyaz atlı prens bir yerde seni davet edebilir. Bir senden bir şey isteyebilir. Bunun için kararsız kaldığını gösteriyor. Biraz düşünerek, acele etmeden aniden kararları vermeyin. Ama hareketli bir, heyecanlı bir üç gün görünüyor. Her konuda. Evet, bazı ufak tefek sorunlar var. Bu sorunları e, halledebileceğinize. Küs olanlar varsa, küs e, kavgalı çiftler varsa bak e, ya da sen ya da partnerim gelecek, sen de özür dile, özür, konuşmak isteyecek. Bak bir şans ver bak. Burada her şey, özellikle kadın izleyiciler, partnerle sana sorun varsa o gelecek, sen de konuşmak isteyecek. Gel konuşalım. Evet, belki yaklaşım farklı olabilir. Ama yine de bak, çünkü nedense buna bir şans vermiyorum. Konuşmak istemiyorsun. İkizler Burcu, konuşmaya izin ver. Barışma, senden barışmak istiyorsa bir şans ver. Öyle katı olmayın. İletişime açık olun. Çok fazla iletişim görüyorum. Bu iletişim bak kılıç dörtlü uzun zaman konuşmadığınız insanlar belki seninle konuşmak isteyecek. Ee, ya da herhangi bir sorun bak. Sorun var. Kılıç dörtlü sorun gösteriyor. Dışarıda kaynaklanan bir sorun. Ve partner gelecekti. Bu sorunla konuşmak isteyeceksin. Ama sen hayır hayır ben konuşmak istemiyorum. Bak hemen yükseliyorsun burada. Hayır, sakin ol. Konuş, iletişim açık ol. Pazartesi. Bir kadın. Bu kadın nedir? Nedir? Bu kadın bir yonca kart. Bu kadın sana bir konuda bir e, bak şanslı bir gün pazartesi. E, ama bir kadınla da kaynaklanan bir sorunlar da olabilir. Çünkü bu bak sorunlu bir kişi gibi görünüyor. Ama yine şans sende yanında. Ne demek? Bu sorunu atlatacaksın demek. Ee, yeni bir belki bu kadın bir konuda da sana bir şey yardımcı olabilir.
<clears throat> Salı günü. Kalp ve bak kalp ve baykuşlar. Sosyal medyada biriyle tanışabilirsin. Bak biriyle görüşme var. Gece konuşmalar var. Aşk. Gece aşkı görüyorum burada. Ve aşkla ilgili bazı görüyorum sorunlar var. Herkes öyle değil. Bak bir, bir iletişim, bir yüzleşme var. Sevdiğiniz bir insanla, sevdiğiniz bir insanlarla bir yüzleşme, iletişim, konuşmanız lazım. Bazı sorunlar var ve bunları konuşmanız lazım. Ciddi bir yüzleşmeniz lazım. Çarşamba bakalım süpürge tekrar tartışma. Bak bir mesaj yüzünde tartışma olabilir. Bir belge üzerinde bir tartışma olabilir. Hatta e, bu süpürge kartı. Temizlik, belki temizlik e, aracı alıyorsun. Temizlik aletin eve alıyorsun. Çünkü bir belge gibi bir şey imzalıyorsun. Bu garanti belgesi de olabilir. E, buradan görünüyor ki bir mektup geliyor size. Bir haber ya da bir belge gibi imzalıyorsun. Bakın ne ilgili? Evet. Bazı belge sıkıntı. Bak arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Çarşamba günü özellikle bir yollarınız, bir planlarınız varsa buradan belge engelleriniz karşılaşabilirsiniz. Özellikle yurt dışına çıkıyorsa buradan pasaport ilgili sıkıntılar çıkabilir. Bunun için bak kontrol et. Her şey yolunda bak, yola çıkmadan önce her şeyi kontrol et bak. Dedim engeller bazı senin hatalarından dolayı. Mesela yola gidiyorsun, yurt dışına çıkıyorsun, pasaport evde unutmuşsun. Ve geri dönmek gerekebilir. Anladınız mı? Burada kule kartı var. Dediğim gibi bak sağlam bir yola gidiyorsun ve bu yol dört dörtlü hazırlık yapmazsan bu <laughs> bazı değişimler arkadaşlar getirebilir. Ne demek? Tekrar evine döneceksin mesela, pasaport unuttu. Eve döneceksin. Tekrar yine bir yolculuk yapmak gerekebilir. Onun için herhangi bak belgelerle ilgili, pasaportlarla ilgili, biletlerinizle ilgili bilet e, sıkıntılar çıkabilir. Herhangi herhangi bir belge. Hadi yolunuz yoksa ben yola bağladım çünkü burada yol var. Ee, herhangi başka bir işleriniz varsa buradan bu imzalayacak bak bir şey mi imzalıyorsun? Yanlış yerde imzalayabilirsin. Bir dilekçeye sunuyorsun. Bir başvuru yapıyorsun. Yanlış yapabiliyorsun. Sınava giriyorsun. Sınav belgesi unutabilirsin. Bak onun için burada şeyler dikkat etmeniz gerekir. Bak kartla size uyarı veriyor. Anladın mı? Öyle bir şok yaşayabilirsin. Öyle hatandan dolayı yanlış bir şey kontrol et, edemedin diye e, hatadan dolayı şok yaşayabilirsin. Hoşça kal.